Başkanım, mücahitlerin durumu ne?
Ameliyat edilebilirlerse kurtulabilirler ama bu vaziyette yaşatacağımız hastaları da kaybediyoruz.
Ağır hastalarınızı hazırlayın efendim. Yarın Ankara'ya sevk ettireceğim.
Müfettiş Bey, sen başka bir Kıbrıs'tasın galiba. Adamlar öldürüyor. Sana yaşatmak için Rum kontrolündeki uçak alanından tayyare kaldırma müsaadesini verecekler.
Vermeyecekler. Biz alacağız. Siz beni Kızılhaç görevlisine takdim edin kafi.
Başkanım, beklediğiniz ambulans geldi.
Maalesef. Sizi sadece ölülerinizi getirebildim.
Miss Sandy, sağ olsun. Adadaki görevini son derece ciddiye alan az sayıdaki yabancı personelden birisidir. Beyefendi de bakanlıkta müfettiştir. Adaya yeni intikal etti.
Hoş geldiniz demek isterdim.
Efendim sizi çok duydum. Canla, başla çalıştığınızı.
Keşke elimden daha fazlası gelse.
Birlikte çok daha fazlasını yapabiliriz.
Hemen. Nasıl?
Yaralıların Türkiye naklini sağlayabiliriz. Birçok hayat kurtarabiliriz.
Kızılhaç bunu denedi. İzin çıkmıyor.
Beni adada en yüksek mevkideki İngiliz yetkiliyle görüştürün. Kafi olacaktır.
Evet ama o Rum tarafında.
Beni geçirin.
Siz delirmiş olmalısınız.
Sizden daha fazla değil Miss Sandy. Bunca kurşun arasında oradan buraya mekik okuyorsunuz.
Mekik.
Yorulmadan diyorum, korkmadan. Çatışmalar içinde.
Bu benim görevim.
Haklısınız. O halde diğerlerine görevlerini hatırlatmamı yardımcı olunuz.
Biz her gün kendisine baskı yapıyoruz. Siz nasıl birdenbire ikna edeceksiniz?
Tehlike bana ait. Rum tarafında durdurulursak EOKacılar beni ele geçirecek. Ambulansınıza fark ettirmeden saklandığımı söylersiniz. Bakın bunu denemek zorundayım Miss Sandy. İçeride nakledilmezse ölecek onlarca insan var. Düşünürken bunlara da bakın isterseniz. Daha kolay karar vermenizi sağlayacaktır.
Doktor! Doktor!
Yaramaz Mine benimle beraber. Kamyona saklanmış. Mağusa'ya gidiyoruz, merak etmeyin. Not. Ona bundan sonra çiçeğim değil, karpaz eşeği diyoruz. Bir de seni çok özledim.
Kan mı bu? Kanla mı yazmış?
Kardeşim, Despotane'de İnci diye, Müge diye bir ana kız gördün.
Rauf Bey bu anneyle kızı arıyordu.
İnci Müge Dereli yaşıyor. İstediğin E O K'cılardan ele geçenlerden. İntihardır bu yaptığı. Allah muvaffak etsin.